Nasıl da haldanıp sevmişim seni Nasıl da ömrümü vermişim sana Aşk yalanmış, sevda yalan Keder oldu bana kalan Bir masalmış bu yaşanan Yalanmış yalan Aşk yalanmış Sevda yalan Keder oldu bana kalan Bir masalmış bu yaşanan Yalanmış yalan Yalanmış bakışın Gözler yalanmış Yalanmış gülüşün Sözler yalanmış, aşk yalanmış, sevda yalan, keder oldu bana kalan, bir masanmış bu yaşanan, yalanmış yalan.